Şunu merak ediyorum. Tabii bunu siz e, ne anlamda sorduğumu çok iyi anlayacaksınız. E, görsel olarak ve sanat anlamında hiç yaptığınız o sanat eseri olarak gördüğünüz o güzelliğe aşık olduğunuz, yani aşık derken duygusal anlamda söylemiyorum. Beğeni olarak böyle aşık olduğunuz zamanlar oluyor mu?
Ne demek istiyorsun? Sana aşık oldum.
Yok hocam. <laughs> Çok şaka. Yani gerçekten böyle bakıp da bu işte yani benim ne olursa olsun, tabii ki bunu özendirmek anlamında da söylemiyorum. Kendi kızınız da burnundan memnun değilmiş. on sekizine gelmeden yapmamışsınız. Bunları hep konuşuyoruz. Bir daha üstüne on yedisine gelmeden yapmamışsınız.
on yedi, on yedi.
Bunları hep üstüne basarak söylüyoruz. Zaten önce bir kemikler otursun. Bir e, güzellik kavramı kafada bir doğru oluşsun. Ondan sonra hocam, değil mi?
Tabii oranlar, oranlar, harmoni çok önemli.
Yani.
Her şeyde harmoni çok önemli. O harmoni vücutta da, yüzde de. O harmoniyi daha bulmadan erken devre devrede başlarsanız bu işe bir bozukluk yaratırsın.
Size bu şekilde gelen mesela hasta adayları oluyor mu?
Oluyor tabii. Daha erken ameliyat olmak isteyenler, ben onları güzelce anlatıyorum. Ancak on yedi yaştan daha küçük bir e, ameliyata karar vermem iki nedenle oluyor. Bir bakıyorum, aa, kızcağız anneyi babayı geçmiş, bayağı olgunlaşmış on altı yaşında.
Hı hı.
Her şeyi gelişmiş. Bu oluyor çünkü.
Hı hı.
E tamam, çok da arzu ediyor. Peki diyorum, tamam.
Tabii anne babanın onayıyla değil mi hocam?
Bir de tabii tabii tabii.
Değil mi?
Ve bir de psikiyatrik bir, psikolojik bir sorun yap- yapıyor o çocuk. Onu ikna etmeye çalışıyorum. Muhakkak on yedi yaşına şey yap. Hatta psikiyatriye gönderiyorum. Hani yardım alsın ki beklesin çocuk diye. Beklesin. Ama ona o kadar büyük sorun yapıyor ki psikiyatriye gidiyor. Bana cevap geliyor. Bu anatomik şeyi düzelirse çocuğun ruhsal hiçbir şey yok. Sağlıklı bir çocuk yapılabilir deyince o zaman mecburen yapıyorum. Yani bir isteyerek yapmıyorum onu. Ki, niçin öyle? Yine hastayı düşündüğümüz için. Hastayı düşündüğümüz. Çünkü geleceğe önemli onun. Onunla bütün hayatı boyunca yaşayacak o kişi.
Şimdi hocam bir de e,